Seran Cunda'da denize girilebilen bir noktada ben ev almak istiyorum diyenler için özel bir lokasyondayım. Erol Oteli herkes biliyor. Bu denizden denize giriliyor. Şimdi triplex toplamda 120 metrekare, hatta 125 metrekare süpürülebilir alana sahip olan bu triplex villamızı gelin birlikte gezelim. Biraz önce olduğum yer teras alanımızdı. Evin çatı katında güzel bir yatak odamız var. Yatak odamızın arka tarafında çok keyifli bir duş alanı koymuşuz. Buraya da bir jacuzzi sığdırmışız. Ankastre ürünlerimizin tamamı Vitra. Ben vitrifiyeyi inceliyorum. ECA ve Vitra ürünler kullanılmış. Cam detaylarla kalabalıktan kurtulunmuş. Gri ve beyaz tonajları meç edilerek göz yormayan bir tasarıma sahip olunmuş. Yeni yoldayız. Yeni yoldan geldiğimiz zaman geniş bir otopark alanına sahibiz. Üst katta çamaşır ve kurutma makinesi için bir alanımız var. Üstünde de havluları koymak için bir depolama alanı yapılmış. Sercan, kapıyı da çekelim. İstersen kapıyı çek, tekrar çıkmak zorunda kalmayalım. Merdivenlerimiz güzel bir işçilikle ağaç masif panel yapılmış. Bence gayet güzel olmuş. Orta katta, yani birinci katta bir tane çocuk odamız var. Aslında çok büyük denemez ama ideal ölçülerde, yerden ısıtmalı, cici renkler kullanılmış. Göz yormayan soft renkler. Arka tarafta bir ebeveyn banyolu yatak odamız var. Burada bir duş alanı var. Sigara içen çiftler için de L şeklinde bir balkona sahibiz. Sabahleyin uyandığınızda camı açtığınızda eskiden bizim gönül yolu dediğimiz, şimdi yeni köprü denilen Cunda ile Ayvalık'ın arasındaki denizi de görüyoruz. Erol Otel'e komşuyuz dediğim gibi. Evin bütün odalarında yerden ısıtma mevcut. Elektrikli panjur mevcut. Bütün camlarımızda elektrikli panjur var. Aldığınız zaman hiçbir masrafa girmeden hızlıca eşyalarınızı alıp taşıyabilirsiniz. Güzel tasarım bir banyo yapılmış. Duş alanı banyodan tamamen bağımsız hale getirilmiş. Küçük nişlerle şampuandı, sabundu gibi ürünleri koymak için yerler ayrılmış. Çanak bir lavabo yine Seramiksan ve ECA marka vitrifiye ürünleriyle süslenmiş. Ankastre şekilde merdivenlerden inenler için aydınlatmalar konulmuş. Salon alanına indiğimiz zaman altyapısı çekilmiş. Evin oturum dizaynına göre bir yemek alanı ve oturma alanı bırakılmış. Mutfak kapalı yapılabilirmiş, lakin açık mutfak kullanmışlar. Gayet Çok titiz bir mimar çalışmış. Hepsini tek tek yazmış. Eksikleri, çatı katı boyanacak, tavan üstü süpürgeliklerine rötuş yapılacak. Mutfakta güzel renkler tercih edilmiş ve evin ortasında bir kiriş taşıyıcı olmasına rağmen, kolon olmasına rağmen bile tasarım gayet yerine oturmuş. Büyük buzdolabı için bir alan bırakılmış. Buradan balkona, yani teras veranda alanına çıktığımızda geniş bir veranda alanı bizi karşılıyor. İsteğe göre burası kış bahçesi yapılabilecek şekilde tasarım yapılmış. Çok büyük olmamakla birlikte hemen hemen 225 metrekare bir alan içerisinde yeşil alanımız var. Çocuklarınızın burada eğlencesini yapıp zaman geçirebilecekleri bir alan. İstersen böyle gel, şuradan bir de binanın dış cephesinin sadeliğini gösterelim. Böyle gel istersen dış cepheden de binanın sadeliğini bir tur gösterelim. Alıcısına şimdiden hayırlı ve uğurlu olsun. Portföyün detay bilgileri için bana ulaşabilirsiniz.